Sana sorayım mı ablacığım? Ekonomi nasıl?
Çok bozuk.
Niye bozuk ablacığım? Dur hele, niye bozuk? Sen niye sen şikayet ediyorsan ev kadını olarak ne yapacağız ya?
Aa, hiç gerek yok.
Niye bu kadar bozuk?
Emekliyim, çalışıyorum, bilgin olsun.
Vallahi ama. Seni kim mecbur bıraktı böyle çalışmaya?
Evet. Aa, başımızda kim varsa odur.
Ama bak dur dur dur. Ha, başımıza diyor ki bize güvenin diyor.
Bu anam babam değil ya.
Bak dinle bak. Diyor ki bize güveniyor diyor millet.
Ha, yemezler, yürü yürü git işini yap.
<laughs> Dur, sana sorayım.
Sen neden çıktın dışarı?
Ha.
Sen de saçın ak düşmüş.
Vallahi düştü, yaşlandı. Ama diyor ki Erdoğan bize güveniyor millet diyor.
He.
Biz güvenmiyoruz ona.
Allah razı olsun.
Gitsin artık, biz
Öyle
Devam et.
istemiyoruz onu.
devam etsin diyor abla bak.
Aman gitsin o artık, kalmasın.
Gel, gel şöyle ablacığım.
Kim gitmesin?
Erdoğan gitsin diyorlar.
Gitmesin, gitmesin, kalsın.
Ha, niye, ekonomi iyi mi?
Alternatifi var mı?
Yok değil mi? Bak bak gördün mü ablacığım?
Ne? Alternatifi yok, yok.
Alternatifi yok diyor.
Neye?
Yokmuş alternatifi.
Denedi mi başkalarına?
Ha. Dedi ki Erdoğan, millet bizim ekonomimize ve hükümetimize güveniyor diyor.
Denemeden ne bilinirse. E, güveniyor, aç kalıyorlar bak.
Ama yok diyor alternatif abla diyor.
Onun için öyledir. O yalıyordur. Erdoğan'dan akanı yalıyordur.
Öyle mi?
Evet. Biz yalamıyoruz biliyor musun? Biz dürüstüz. Çalışarak ekmeğimizi kazanıyoruz.
Alın teriyle diyorsun.
Çiftçiyi bitirdi. Hayvancılığı bitirdi. Esnafa bitirdi. Daha ne istiyor?
Şimdi ablacığım bak tane tane söyleyeyim. Diyor ki Erdoğan, bakın aslında kendi söylediğiyle çelişiyor.
Ne?
Diyor ki milletimiz yaşadığı onca zorluğa rağmen, demek ki zorluk yaşadığını kabul ediyor.
Ablam ya. Hmm.
Omuzladığı onca yüke rağmen, demek ki yük yüklemişler milletin üzerine ve buna rağmen bize güveniyor diyor.
Evet, öyledir. O hep aklınca öyle diyor. Ben hep ekonomistim, ekonomistim dedi, batırdı ya, evet batırdı ya.
Ekonomist.
Daha da olsun.
Batırdı mı?
Var, bizim Bursa'da vardır öyle Erdoğancılar. Onlar Erdoğan nasıl dine kullanıyorsa bu insanlar ona inanıyor.
Sorayım mı? Ha. Ha, o yüzden diyorsun.
Tarikatçılara inanan insanlar bunlar.
Ha.
Anlıyor musun? Tarikata inanan insan Erdoğan'a da inanır.
Emeklisin değil mi? Emeklisin.
Yeni oldum emekli.
Yeni oldu.
Çalıştım, emekli oldum çok şükür.
Ne kadar alıyorsun ayıptır sorması ablacığım?
on iki.
O on iki bin dolar.
Ha dolar. Bir de ben e, dıştan ödeme yaptım.
Ha, dışarıdan ödedin.
Son vakit işe almadılar Suriyeliler gelince.
Nasıl geçiniyorsun ablacığım peki?
O zaman oğlum yardım etti.
Ha, yardım ediyor.
E, oğlum yaptım.
Enişte?
Yok o öldü.
Öyle Allah rahmet eylesin.
Hı hı, yalnız yaşıyorum. Şimdi emekli oldum artık çok şükür.
Ev kendine mi?
Onunla ev oğlumun üstüne.
Ha, oğlunun, ha anladım.
Evet, oğlumun üzerine, onun evinde oturuyor.
Ya kira olsaydı ne yapardın?
Yaşayamazdım. Yaşayamazdım. Aldım aylıktan fazlasını kiraya vereceğim zaten. Bunun elektriği var, suyu var. Bak gizliden gizliye elektriği zam yapıyorlar. Ben bir kişi oturuyorum, üç yüz lira elektrik faturası ödüyorum. Bir buzdolabımdan bir şey çalışıyor. Televizyonum çalışıyor.
Teşekkür ederim abla. Allah kolaylık versin.
Amin cümlemize. Herkesin öyle bak, alabiliyorlar mı? Sadece bakıyorsun. Canın kayası da istese bakıyorsun.
Çay, emekliyim, çay satıyorum.
Abimizle daha önce biz röportaj yaptık. Bak çay satıyor.
Çiftçiyim diyorsun bak, çiftçiyim.
Emekliyim, emekli, çay satıyorum.
Yok, çiftçi değil misin?
Çay, emek, çay satıyorum.
Yok yok hayır, çay satıyor çay. Çay satıyor.
He, debi, ha, deme, debinin kayası satan vardı.
Seyyar çay satıyor emekli.
He, kayısı satıyor.
Bahçem vardı. Evet, kurutmuş kayası satıyor.
Şimdi biz arkadaşımızla daha önce yaptık, yazdıkları ve konuştukları yüzünden bir gece gelmişler abimizi evden almışlar.
Aldılar, bir bayana da aldılar. Beni de alsınlar, fark etmez.
E dün, dün İstanbul'da Esenyurt Belediye Başkanı'nı da aldılar.
Ben korkmuyorum. Aldılar. E onlar C H P'liler alırlar zaten.
Ama kendileri Apo ile görüşüyor, nasıl oluyor ben anlamadım.
İşte diyorum ya, şöyle yapanlar var ya, ilbedi yapamıyorum. Böyle <laughs> yapanlar, ip atanlar var ya, şimdi köle oldular.
He? Oo.
Köle oldular.
Abim ablama bir alkış alayım. Ben ablama bir alkış alayım.
<laughs> Köle oldular, sağ olun.
Alkış alayım abi, ablama bir alkış alayım.
Gerçekten köle oldu Erdoğan Bey.
Teşekkür ederim. Teşekkür ederim. Dur seninle geçen gün yaptık ama.
Etsen ablam.
Yok yok verme.
Ablam hiç korkma kimseden.
Ben ne Allah'tan başka kimseden korkmuyorum.
Ha işte yürekli ol.
Korkmuyor zaten, içeri aldılar.
On defa alsınlar.
<laughs>
Ondan korkan onun gibi olsun.
Şimdi Erdoğan geçen gün bir konuşma yaptı. Dedi ki ya dedi zorluğa rağmen, vatandaşın üzerindeki yüke rağmen bizim ekonomik politikamıza ve hükümete güveniyor dedi bu millet.
Evet.
Güveniyor musun ya?
Güvenmiyorum. Sonsuza kadar güvenmiyorum. Ne güvenmez? Hep yalan söylüyor. yirmi bir senedir hep yalan söylüyor. Hangi gün millet, millet artık kuzu olmuş, inanıyor.
Ama millet inanıyor, güveniyor diyor.
Niye? İnanmasa ertesi gün evinden alıyor. Konuşuyor, evinden alıyor.
Ben şimdi anlamadım. Biliyorsun İstanbul'da Esenyurt Belediye Başkanı'nı aldılar.
Evet, evet.
P K K ile görüştüğü iddiasıyla ama kendileri P K K'nın lideriyle görüşüyor.
Evet.
Nasıl oluyor?
E o da, o da meclise çağırıyor.
<laughs> Ha, nasıl oluyor bu?
E demek ki iki yüzlüler.
E kendileri için her şey helal, mübah.
İki yüzler. Mübah. Onlara mübah, onlara haram.
Onlara yasak yok.
Diğerlerine haram. Ben daha fazla konuşmuyorum. Yarın yine alırlar bizi. <laughs>
Teşekkürler. Sorayım mı abicim sana? Nasılsın, iyi misin?
Teşekkür ederim, iyiyim.
Şimdi Sayın Erdoğan bir konuşma yaptı. Dedi ki milletin üzerindeki yüke rağmen, zorluğa rağmen bizim ekonomi politikalarına güveniyorlar, hükümetimize güveniyor dedi. Bilmiyorum sen güveniyor musun?
Şimdi eğer hükümete güvenmiyor olsa bu millet,
Aha.
şöyle bir geriye git, yirmi iki sene.
Aha. Sen güveniyor musun şimdi geldiğimiz durumda?
yirmi bir dakika. Ben güveniyorum.
Onu söyle. Ha, güveniyorsun, tamam.
Güveniyorum.
Ama zorluk var diyor.
Şimdi sebe güveniyorum, sebebini de açıklayacağım.
Söyle bakayım, açıkla açıkla.
yirmi iki senedir bu politika, ekonomik politika devam ediyor değil mi?
Aha.
Peki bu millet yirmi iki senedir neden bu adama tekrar tekrar verip de en son seçimde de dahi olmak üzere seçtirdi?
İşte sen verdiğin için sana soralım. Neden?
Şimdi, şimdi şöyle bir şey, bak geçtiğimiz geç, bu geçtiğimiz genel seçimde dahi olsa ekonomik ekonomik kriz had safhada mıydı?
Neden? Ha, neden? Genel seçimde. Aha. Evet.
Had safhadaydı değil mi?
Yine verdi.
Yine verdiler mi?
Sen de verdin.
Peki sebebi neydi? Niye ver?
İşte soruyorum, ben sana soruyorum.
Ha, sebebi şuydu.
Ha, söyle.
Sebebi e, muhalefetin muhalefetliğini yapamaması.
Ha.
Şimdi mu, muhalefete, millet muhalefete güvenmiyor.
Muhalefete güvenmiyor diyorsun.
Sebebi şu.
Ha.
Şimdi arkadaş dinledim az bir şey ama çok fazla kulak misafiri olamadım. Şimdi diyor ki ya onlar işte Apo'yu meclise çağırınca mubah oluyor.
Evet.
Bir bunlar, bunlar çağırınca mubah olmuyor.
Evet, tamam.
Hayır, öyle değil.
Çağırmadı ki zaten onlar.
Bizim bak
Onlar çağırmadı. Bir dakika, Bahçeli çağırmadı mı? Yalan mı?
Bahçe Bahçeli çağırdı.
Ha. Ha.
Bak şöyle çağırdı.
Ha, nasıl çağırdı?
Şimdi onu hemen e, e, laf olarak kıvırabiliriz. Çok rahat kıvırırız.
Tamam, sen, tamam sen kıvırma.
Bahçeli dedi ki madem ki siz Biz P K K'yı desteklemiyoruz diyorsunuz.
Ha.
Abdullah Öcalan'ı da lider olarak kabul ediyorsunuz.
Evet.
O zaman gelsin Abdullah Öcalan e, Demin grup e, meclis çatısı altında Demin grubunda konuşsun.
Tamam.
P K K lağv edildi, P K K diye bir şey yoktur, biz P K K'yı desteklemiyoruz diye açıklama yapsın dedi.
Tamam, araya girebilir miyim şimdi? Dinle, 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 dinle.
Peki buyur gir.
Şimdi Abdullah Öcalan kim?
Abdullah Öcalan P K K terörist.
Te- terörist. Peki niye teröristi muhatap alıyorsun?
Şimdi teröristi, bir dakika tamam anlatayım kardeşim.
Bir dakika. Niye bu muhatap alıyorsun abi? Muhatabımız, bak dinle. Muhatabımız bizim terörist elebaşı mı? Bebek katili Abdullah Öcalan mı yoksa meclis mi?
Anladım, anladım kardeşim. İngiltere, İngiltere, İspanya bu gibi teröristlerden çile çekmedi mi?
Evet. Evet.
Sıkıntı çekmedi.
Çekti ama onlar teröriste şey yapmadı.
Bir dakika. Muhab hayır, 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 hayır.
Partileriyle yaptılar. Partileriyle irtibat kurdular.
Partilerle muhatap olmadılar.
Sen biliyorsun.
Partilerle muhatap olmadı.
Ha kiminle?
Direkt e, o e, İspanya'daki E T A olsun, İngiltere'deki e, İ R A olsun, bunların hepsi direkt e, başbakanla, hükümetle diyalog kurarak işi çözdüler.
Tamam. İra. İra. Aha. Hayır, yanılıyorsun, araştır.
Şimdi
Direkt şeyle muhatap oldular. Oradaki siyasi uzantılarıyla muhatap oldular.
ya siyasi uzantılar, bugün siyasi uzantı, bizim ülkemizdeki siyasi uzantı kim? Sen diyorsun ki M H P. M H P siyasi uzantı değil mi?
Ne? Tamam, evet.
E peki peki İRA'da İ R A gidip İngiltere'de bir e, siyasi uzantıyla birlik e, diyalog kurup P K K'yı teröristi, terörist lider.
Dem kim? Dem. Lideriyle kurmuyor bağlantıyı. Senin muhatabın Kürt halkı. Be- bebek katili değil.
Aga, arkadaşım, kardeşim, bizim bizim memleketimizde bizim memleketimizde Kürt sorunu var diyen adam ihanet içindedir.
Kürt halkı, Kürt, Kürt, tamam mı? Kiminle muhatap olacaksın? Kürt halkıyla.
Bizim memleketimizde Kürt sorunu yok.
Tamam peki madem Kürt sorunu yok niye Abdullah Öcalan'la muhatap alıyorsun?
Eğer Kürt sorunu olmuş olsaydı, bak bir dakika, bir dakika abi, soruyu sen soruyorsun, ben cevap vereceğim ya.
Alo. Dinle. Dinle, dinle, dinle. Ama bir dakika, bak bir dakika ben de sana, tam sen cevap ver, ben de soru soruyorum arada. Eğer Kürt sorunu yoksa niye Abdullah Öcalan'ı muhatap alıyorsun? Niye bebek katilini muhatap alıyorsun?
Aga, P K, P K, e, Abdullah Öcalan Kürtleri temsil eden bir yetkiye sahip değil.
E tamam niye muhatap alıyorsun o zaman?
Abdullah Öcalan P K K'yı teröristi e, e,
Niye muhatap alıyorsun? Sen teröristi muhatap alıyorsun. He.
kardeşim ben sana dedim ki İra, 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 İngiltere'de İ R A, İ R A, e, İngiltere'nin siyasi uzantılarla muhatap olup bitirmedi mi İ R A'yı?
İran'ın lideriyle muhatap olmadı diyorum ben de sana. İran'la muhatap olmadı.
İspanya'da, İsp arkadaş İ R A ile muhatap olan kim o zaman İngiltere'de?
İran'la muhatap olmadı. Siyasiler, siyasiler ama İran'la muhatap olmadı.
Siyasi, ben de diyorum ki, ben de diyorum ki siyasi M H P, M H P Türkiye'de bir siyasi değil mi?
Tamam. Tamam. Tamam.
Niye muhatap olmasın?
Tamam, tamam. Araştır onu, tamam mı?
Ama kardeşim senin işine gelmiyor bak.
İngiltere'de, İspanya'da benim ne işime gelecek?
Senin işine gelmiyor. Bir şeyi bitirmek istiyorsan bunun en doğal yolu iletişime geçmektir.
Beka, be, bebek katiliyle.
Ha ülke, Türkiye, Türkiye'de Kürt sorunu yoktur. Türkiye'de Kürt sorunu olsaydı doğuda, bak bir dakika kardeşim, bir dakika kardeşim.
Madem Kürt sorunu yok niye bebek katilini muhatap alıyor?
Eğer doğuda Kürt sorunu diye bir sorun var diyorsa kişi o zaman doğuda altı milyon oy değil, otuz milyon oy çıkması lazım. Niye altı milyon oy çıkıyor H D P'ye?
Veya dema şimdiki niye çıkıyor?
Niye H D P, H D P terör örgütü mü? Siyasi uzantı işte, siyasi, siyaset, siyaset.
Bak kardeşim, bak kardeşim, gaflet içinde, gaflet, gaflet içinde olan Müslüman arkadaşlarım, Kürtlerimiz var.
Niye mecliste? Niye mecliste var?
Gaflet içinde.
Gaflet içerisinde var mı burada Kürt?
Tamam mı?
Kürtler gaflet içerisindesiniz. <laughs>
Var mı? Var mı kardeşim bir tane Kürt kardeşim?
He?
Gel. Kürt müsün?
Ga gaflet.
Gel kardeşim. Ben sana bir örnek vereceğim.
Kaç yaşındasın? Kaç yaşındasın?
on yedi yaşındayım.
on yedi yaşında.
on yedi yaşındasın.
Yaşı küçük daha ama bunun.
Bak şimdi ben Türk'üm.
İyi.
Ama ne mutlu Türk'üm diyen kişinin peşinden gitmem. Ama ne mutlu Türk'üm diyen kişinin peşinden gitmem. Sen de Türksen, sen de Kürtsün ya.
Aynen.
Ne mutlu Kürdüm diyenin peşinden gitme. Sebebi şu. Orada ırkçılık vardır. Ama bir kişi Müslüman, bir dakika, bir dakika, bir dakika beni dinle ondan sonra.
Bir dakika. Ne mutlu Kürdüm diyene demek ırkçılık mı? Anlamadım. Bir dakika.
Bir dakika.
Ay başka yere getiriyorsun konuyu.
Eğer sözümü bitirim, sözümü bitireyim. Sözümü bitireyim.
Ne?
Onun anasının babasına bir dil bul demese ben Kürdüm.
Nasıl? Kürt işte çocuk.
E tamam, onun anasına babasına bir dil bul, dil.
Bak kardeşim, bana baba kardeşim.
Değil değil bu. Kürtçe konuşuyor işte. Kürtçe, Kürtçe biliyor musun sen?
Biz, sen Müslüman mısın kardeşim?
Aynen öyle.
Müslüman mısın?
Aynen öyle, Müslümanım.
O da öyle diyorsa bir
Ha.
Allah şükür Müslümanız.
Burada konuş, burada burada gel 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 böyle
Haribuka.
Ha?
konuş.
Haribuka.
Ne ne bu?
Nerelisin?
Muşluyum.
Ha. Muşlusun kardeşim bak.
Sen nerelisin bu arada?
Ben Artvinliyim.
Bak atma, atma izmariti, izmariti atma.
Ben Artvinliyim.
Atma izmariti. Hem bak Türklükten söz ediyorsun, bilmem neden söz ediyorsun, atma.
Ya atılmış, onu da kaldır o zaman.
Hayır, al onu, al onu.
Aa, onu da kaldır.
Al onu oradan, al.
Bir lira almıyorum.
Ne biçim, ne biçim vatanseversin sen ya?
Almıyorum. Bak kardeşim ben sana şunu söyleyeceğim.
Ne biçim vatansever? Al onu, al onu oradan.
Almıyorum lan.
Alacak, al onu oradan.
Almıyorum lan.
Alacaksın, benim, benim vatanımı kirletemezsin, tamam mı?
Almıyorum. Bir dakika. Bir dakika.
Benim vatanımı kirletemezsin, al onu oradan.
Bir dakika. Alırım. Bir dakika.
Al onu oradan.
Bir dakika.
Hayır, şimdi alacaksın.
Bir dakika. Şu anda konuşuyoruz.
Şimdi alacaksın. Hayır.
Şu anda konuşuyoruz.
Alacaksın izmariti.
Şu anda konuşuyoruz.
Konuşamazsın. İzmariti al.
Ayağımın altında.
İzmariti al.
Ayağımın altında. Ben onu alırım. Bir dakika.
Kim attı onu? Alo, al onu oradan. Bana bak.
Kardeşim beni dinle beni.
Al oradan. Al lan oradan.
Bak senin senin aklını çelmesinler.
Terbiyesiz herif. Al onu oradan. Nasıl kirletersin? Nasıl kirletersin Bilal? Nasıl kirletersin? Nasıl benim vatanımı kirletersin? Nasıl? Siktir git. Vatanımı kirletemezsin benim. Tamam mı? Kim lan kim?
Sen soru soruyorsun. Sen soru soruyorsun.
Bir dakika, bir dakika.
Sen seni ilgilendirmez.
Benim vatanımı kirletemezsin. Benim vatanımı kirletemezsin. Yere çöp atamazsın. Tamam mı?
Bak seni ilgilendirmez.
Benim vatanıma çöp atamazsın. Benim vatanıma çöp atamazsın.
Seni ilgilendirmez.
Be, benim vatanıma çöp atamazsın.
Bak.
Tamam mı?
İyi söyledin, iyi söyledin. Çok haklısın.
Söyle gel abla, söyle gel gel. Gel bana dinle bak ne diyor abla sana gel.
Gel gel.
Bak abla ne diyor.
Haklı.
Terbiyesiz herif. Sen gel buraya, gel gel gel. Benim vatanımı kirletemezsin. Benim vatanımı kirletemezsin.
Amına kodumun.
Gel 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 gel. Gel. Gel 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 gel. Ver buraya. Be. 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 Ha gördün mü? Gördün mü kadına? Gördün mü kadına? Terbiyesiz herif. Sigara atmayacaksın, izmarit atmayacaksın yerine.
Yapmasınlar böyle. Bıçak çıkardı.
Köpek.
Bıçak çıkardı.
Oğlum vatansever olacaksınız, vatansever. Hayır ya.
Hayır hayır, yüz elli beş arayalım.
Ha?
Dükkan oradaymış.
Söyle abla söyle.
yüz elli beş arayalım.
Ha? Söyle.
Telefon
Yok aramaya gerek yok, insanlar gördü.
gördü.
Nerede o diğer arkadaş?
Ha ben konuşayım.
Ha söyle abla söyle.
Ha.
Söyle söyle ben tutuyorum söyle.
Dur, elim ayağım titriyor.
Olsun.
Özür dilerim, neyi paylaşamıyorsunuz? Niye kavga ediyorsunuz?
Ya hayır ya, İzmarit yere İzmarit attı, tamam mı?
Bak buralarını çöplüğünü bıraktı, İzmaritleri attı.
Ben de İzmarit atma dedim ya.
Ya özür dilerim hani.
Kutuyu bıraktı. O haksız.
Bir kere, bir kere, bir kere, bir kere o vatandaş Türkiye Cumhuriyeti vatandaşı.
O haksız o.
E tamam da yere İzmarit atmadı.
Yabancı uyruklu değil.
Bıçak,
altmış altmış olabilir.
Niye
bıçak çıkardı, bıçak.
At,
atamaz ya?
Bıçak çıkardı.
cahildir. Polisi arayacaksın.
E bir de dövdü.
Hayır atamaz.
Kavga ne ver bu?
Atamaz, yere İzmarit atamaz abi.
Bir de adamı dövdü.
Ne adam? O zaman bütün toplam insanları
Yok ya.
Bir de dövdü seni.
herkes atıyor. Bir tek o atmıyor ki. Herkes atıyor. Bir tek o atmıyor ki.
Olsun önemli değil. Ver ver.
Herkes atıyor onu. Bir tek o atmıyor ki.
At, işte herkes atmayacak abi, tamam mı? Atmayacak.
Doğru söylüyor, doğru.
Söyle.
Haksızdır.
Evet.
Gerçekten haksızdır.
Kutuları bırakmayacak orada, alacak.
Ya bu şekilde yaklaşım iyi değil.
Abicim yere İzmarit atmayacaksınız.
Kavga, kavga, kavga ederek bir şey çözemezsin.
Bu vatan bizim.
Bizim tabii bayrak benim.
Tamam ee, niye niye yere çöp atıyorsunuz?
Çözemezsin. Niye kavga ediyorsun?
Nerede o öbür arkadaş?
Niye kavga ediyorsun?
Ya o
Niye?
O etti, o
saldırdı üzerime ya.
Tamam, onun, onun terbiyesizliği.
saldırdı. Dövdü, dövdü, beyefendiyi dövdü.
E tamam ne yapayım ben?
Yüzlerce insan
Bak.
Bu dedi İzmarit'te
şahit bak.
Bak, vat, vat, vatan bizim, yere çöpe atma ayrı şeylerdir.
kaldır. Başka bir şey demedi.
Ayrı şeylerdir.
Bir dakika.
Olayı karıştı.
Çantayla vurdum ben de.
Sen dedin ya bayrak bizim. Vatan hepimizin.
Tamam biz de onu diyoruz.
O zaman sigara içine takip edelim. Kim el atıyor dövelim. Öyle mi olacak?
Ya hayır, Allah Allah, ben onu dövmedim, o beni saldırdı.
Bana bak. Bırak.
Tamam.
Ben sadece uyardım.
Onun cahili. Yüzlerce insan senin şahidin bak.
E tamam ben Bana bak.
O kadar insan senin şahidin.
Kabadayılık yapma, kabadayılık. Hadi git.
Kim kabadayılık yapıyor?
Sen yapıyorsun şimdi.
Neyin kabadayılığını yapacağım ben abla?
O onun arkasından.
Bak bak abla gördü, tamam mı?
Abla kabadayı mı değilim ben.
Duyuyor musun güzel kardeşim?
İnsanım ben. Ne kabadayısı?
E tamam, o haksız.
Güzel kardeşim.
Bağırmıyorum. Diyorum ki neyi paylaşamıyorsun?
O haksız, o haksız.
Niye kavga Olabilir.
Dinle dinle güzel kardeşim.
Bu kadar şahit var. Niye kavga ediyorsunuz diyorum.
Tamam ama abla gördü olayı. Olayı gördü.
Ayıptır size ya.
Şimdi güzel kardeşim yere İzmarit atmayalım diyoruz.
Buyur.
Bu vatan bizim mi?
Bak, bak bir dakika.
Bizim mi bu vatan?
Amenna sadakna orada bir şey değil.
İzmaritin ne alakası var ya?
Ama
Vatanla İzmarit.
Çok alakası var ya.
senin müdahale etmen bir soru sorucu olarak, tamam mı? Sorucu, soru sorucu olarak müdahale etmen yanlış.
Nasıl ya?
Tamam mı? Bak bir dakika, bir dakika.
Ederim abi. Bak benim kırmızı çizgim bu vatanım, tamam mı? Bu vatan benim kırmızı çizgim, tamam mı abicim?
Kardeşim, milletin milletin içerisinde aşağılayıcı şekilde karşıki tarafa lan şunu al dediğin zaman o sana tepki gösterir. Çünkü o da delikanlıdır.
Yok yok yok, öyle yapmadı, öyle yapmadı.
Hayır öyle yaptı, bana yaptı ya. Ben bir, bir bizzat şahitim.
E attın ama yere, yere attın.
Ablacığım bak elimde bak sigara.
Atma.
Bak elimde.
Bak bir şey söyleyeyim mi sana?
Elimi yakıyordu. Attım yere, ayağımı bastım.
Tamam.
Alacağım ama bekle, konuşuyorum. Şu anda konuşuyoruz diyorum, hala bana bana P K K şeyi bilmem ne
Atma yere, yere at. Bana
Büyütmeyin artık.
yapıyor.
bak, bana bana. Bak
Anlatabildim mi?
Büyütme artık, büyütme.
şimdi yine atsın, bak dinle.
Ben istemem.
Bunu almak çok mu zor?
Artık büyütmeyin.
Çok mu zor bunu almak?
Ya kardeşim sana diyorum ki sen laftan anlamıyorsun bir sefer.
Ha ben anlamıyorum, sen anlıyorsun.
Niye anlamıyorsun? Sebebi bir dakika sen...
Sen anlıyorsun. Peki ben de sana diyorum ki onu yerden almak zor mu?
Kardeşim zor değil. Ben zaten kolay kolay atmam yere ama elimi...
Yere atmayacaksın, çöpe.
Yere atmayacaksın çöpe.
Ya konuşuyoruz kardeş ablacığım, konuşuyoruz tamam mı?
Konuş tamam abicim.
Konuşuyorken sigara elimi yaktı, attım yere üzerine bastım.
Tamam, tamam, tamam. Atma yere. Oldu mu?
Ha.
Oldu mu abicim, tamam mı?
Ama sohbet bittikten sonra, muhabbet bittikten sonra kardeşim o izmariti alır mısın deseydi alırdım. Artvinliyim.
Atma, atma izmariti, izmariti atma.
Ben Artvinliyim.
Atma izmariti. Hem bak Türklükten söz ediyorsun, bilmem neden söz ediyorsun.
Ya atılmış, onu da kaldır o zaman.
Atma. Hayır, al onu, al onu.
Ha onu da kaldır.
Al onu oradan, al.
Bir lira almıyorum.
Ne biçim, ne biçim vatanseversin sen ya?
Almıyorum. Bak kardeşim ben sana şunu söyleyeceğim.
Ne biçim vatansever? Al onu, al onu oradan.
Almıyorum lan.
Alacak, al onu oradan.
Almıyorum lan.
Alacaksın dedim diye.
Ama öyle demedi.
İzlersin, izlersin, izlersin.
Öyle demedi. İzle, izleyin bak.
Al onu dedi, al dedim.
Burada izlersiniz. Al dedi ama bana hak, yani hakaret eder, bağırarak söyledi.
Peki bir şey söyleyeceğim.
Bir de çöpü atıyorsa bu insan değilse ayrı şeydir.
Öyle olmaz. O benim insanlığım.
Çöpü he çöpü kaldır
Ama ben de seni uyarmakla mükellefim. Sen de uyaracaksın.
Ya sen bak kardeşim,
kaldır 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 diyemez.
Sen de uyaracaksın.
bak kardeşim.
Sen de uyaracaksın.
Şu şu iki kişi, bak abla abicim dinle. Şu iki kişi bir yerde bir hata yaptı. Böyle bir topluluk varsa topluluk içerisinde uyarırsan yanlış yapmış olursun. Çünkü orada yanlış yapmış olursun.
Uyaracaksın, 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 uyaracaksın. Kusura bakma.
Hayır, toplumun içerisinde uyarmayacaksın. Gel beni çek şöyle kenara de ki abi sen yanlış yaptın ben amenna diyeyim.
Sen kimsin? Gel gülüm, ne yapıyorsun?
Anlatamıyoruz insanlara. O diyor ki ben anlamıyorum.
Tamam olur.
Ha?
Neyse tamam.
O anladı, sen anlatamıyorsun.
Ha ben anlamıyorum. Tamam.
Ha, sen sen bu insanları bu hale getiriyorsun.
Ben ben mi getiriyorum bu hale?
Evet.
Tamam ben getiriyorum abicim.
Sen
Tamam.
Birbirine düşürüyor.
sen bu adam bir dakika bir dakika bir dakika sen getiriyorsun.
Tamam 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 ben getiriyorum arkadaşlar, tamam.
Bu adam insan değilse, insan değilse o kendi ayıbıdır değil mi? Sen buna kaldır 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 diyemezsin.
Toplum içerisinde toplum
Sen kimsin kaldır
Bak
içerisinde
diyorsun.
uyaracağız.
insana baskı yaptığın zaman sana tep.
Sen de uyaracaksın, sen de uyaracaksın. Hepimiz
Atma,
Bak kardeşim bu etki,
uyaracağız, tamam mı? Ben uyarırım.
atma diyeceksin. Kaldır kaldır diyemezsin.
bu etki tepki meselesi. Anlatabiliyor muyum? Sen etki yaparsan ben tepkimi gösteririm.
Atacağım dedi çocuk.
Ne?
Abi çok fazla bozdun diyor. Sadece onu diyor ya.
Ne?
Sıkıntı yok.
Ya önemli değil ya, önemli, önemli değil.
Öyle insanların içinde bozma diyor abi.
Ya arkadaş bak, yere çöp atılmaması lazım.
E, Buyur abi.
Ben her röportajda denk geliyorum.
Doğru söylüyorsun abi. Tamam doğru söylüyorsun abi.
Artık bıktım uyarmaktan.
Tamam da abi.
Geçerken oradaki genç de attı yere.
Tamam da sen sen şöyle dedin. "Şş, gel bur- bunu al dedin ya.
Artık dayanamam.
Dayılar onu diyor. Öyle bağırma bak böyle bağırma diyor.
Tamam e ne diyeceğim? Gelip alır mısınız?
Yok şöyle geleceksin.
Ya yere yere çöp atana kibarca davranamam abicim.
Geleceksin abi.
Duydun mu? Güzel abicim. Yere çöp atana kibarca davranılmaz.
O zaten o kibar olsa atmazdı zaten. Kibar olsa da atmazdı. Tamam mı?
Döverim. Niye dövdün?
Neden? Sebebi
Niye?
Yok yok yok
Niye?
neydi ya?
ablacığım tamam.
Kariyerin var mı?
Dövdü ya.
Yok kariyer olmaya gerek yok. Önemli değil be abicim.
Gurur duydun yani sen de.
Tamam.
Gurur duydum.
Şu, şurada yüz kişi birbirine takın.
Tamam abicim.
Ondan sonra gurur duydun. Sigara izmariti var. Bırakın bu işleri ya. Yaşına başına utan.
Ya terbiyesizlik yapma kadına ya.
Sen utan sen.
Kadına niye öyle bir şey diyorsun?
Sen utan sen.
Ne?
Yaşına başına sen utan.
Tamam ablacığım tamam, kusura bakma tamam arkadaşlar.
Tamam gidiyorum. Gidiyorum tamam. Yaşına başına utan.
Hangi, hangi kanal dayı bu?
Bir dakika.
Ha.
O da sen bunu bunu al eline buradan aşağıya git. Çöpe atanı uyar. Ama senin işin başka şeydir. Sen her gel ta bir dakika, bir dakika, bir dakika, bir dakika, bir dakika, bir dakika.
Abi benim yanımda atarca ben uyarım. Sen uyarmıyor musun? Sen uyarmıyor musun? Ben sana soruyorum. Uyarıyor mu?
Sen uyardın mı adamı?
Uyarım.
Bu uyardın mı adamı?
E uyardım tamam.
Tamam, bitti.
E geldi üstüme yürüdü.
O kadar. Ama sen ne diyorsun? Kaldır bunu, kaldır bunu. Kaldır. Sen kimsin adamı kaldır, kaldır bunu?
Çünkü inat dedi. Kaldırır mısın dedim. Kaldırmadı. Kaldırmayınca da ben de...
Hadi, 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 hadi.
Sen dövdün dayı yani ben gördüm.
Yok yok ben de ya kimse ki, kimse kimseyi dövmedi, tamam mı?
Mikrofonu kafasına soktun dayı.
Kimse yani üzerime yürüdü.
Kavga ettiniz tamam abi.
Hamle yaptı bana.
Tamam abi.
Ben de ona hamle yaptım.
İyi yap.
Abi.
Neyse, önemli değil. Bunlar hoş şeyler değil arkadaşlar.
Peki neymiş? Sen ne dersin?
Bu vatan bizim. Arkadaşlar, bu vatan, bu, bu millet bizim.
Bu vatan bizim.
Biziz millet.
Doğru söylüyorsun abi.
Yere çöp atmayalım. Neyse, çok kötü şeyler oluyor böyle. İşte yani yine de suçlu ben oldum.
Bir daha yere çöp atan olursa hepsini dövüyoruz abi.
Yok, saçmalama, saçmalama.